Merhaba arkadaşlar, sizlere yakın zamanda çıkacak olan oyunları derledim. Takip edip beğenirseniz sizin için yeni derlemeler yapmak için moral kaynağı bulabilirim deyip devam ediyorum. İlk olarak Ubisoft'un yeni oyunu bizlerle buluşacak. Yeni seri aksiyon R P G olarak adlandırılan oyun modunda oyun severler ile buluşacak. Oyun çıkış tarihi yirmi Mart iki bin yirmi beş olarak biliniyor. Oyun cross platformda geliyor. Rahatlıkla her yerden oynayabileceksiniz. Assassin's Creed Shadows, Assassin's Creed serisinin en yeni olup hayranlara farklı bir deneyim sunmak için birçok yeni özellik ve mekanik ile birlikte geliyor arkadaşlar. Bu rehberde oyunun temel özellikleri, stratejiler ve ipuçları ile ilgili ayrıntılı bir bakış sunacağız. Birlikte ayrıntılı inceleme yapacağız. Eski bir dönemin izlerini takip eden suikastçıların gölgelerinde gizlenmiş olan dünyada ilerliyor. Oyunun ana karakteri güçlü bir suikastçı olan ve yalnızca geceleyin görevlerini yerine getiren bir kahraman olarak tasarlanmıştır arkadaşlar. Ana mekanik oynanış. Gölgelerde gizlenen bu oyunun en belirgin özelliği oyuncuların çevreyi kullanarak gizlenmesi. Farklı ışık ve gölge noktaları kullanarak düşmanlardan saklanabilir, çevreyi daha iyi gözlemleyebilirsiniz. Düşmanlar ışığa duyarlıdır ve gölgelerde gizlenen bir oyuncu kolay kolay fark edilemez. Kendi birliğinizi kurabileceğimiz, iki müttefik ile aralarında geçiş yapabileceğimiz bir tarzda geliyor. Umarım bir aksilik çıkmaz ve ben de bunu oyun listeme ekler, size tekrardan oyun içi yeni bir videosunu çeker, size bunu tanıtırım ve siz de oyunu beğenip beğenmediğinize göre oyunu kendi oyun listenize eklersiniz. Bir diğer oyunumuz Killing Floor üç. Acayip iyi görselleri olan bu aksiyon, gerilim, korku karışık bir F P S oyunudur. Ve dehşetin eksik olmadığı ünlü Killing Floor serisi devam ediyor arkadaşlar. Yayıncı e, Tripwire Interactive. Oyunun tam olarak kesin bir çıkış tarihi yok. Ama çıkış tarihi yirmi beş Mart iki bin yirmi beş olarak biliniyor. Nightfall uzmanı olarak beş takım arkadaşınla gücünü birleştirip Z dalgalarıyla savaşacak, para kazanacak, becerilerinin kilidini açacak ve en ütopik silahlara erişeceksin. Ardı arkası kesilmeyen meka- mekanik zombiler sizi bir an olsun arkanıza bile dönmenize izin vermeden tepenizde olacak. Eleştirmenlerden on üzeri sekiz puan alan bu F P S oyunu size son zamanlarda yoksunluğunu yaşadığınız aksiyon gerilim tarzını iliklerinize kadar hissettirecek ve oyun birçok platformda sizi karşılamaya hazır bir vaziyette bekliyor olacak. Bu oyunu kaçırmayın arkadaşlar. Bu oyun, e, seri bir oyundur, güzel bir oyundur, başarılı bir oyundur.